Selam YouTube, ben astrolog Ertuğrul İngenç. Umarım herkesin sağlığı ve keyfi yerindedir. Mikrofonla alakalı problemi hala halledemedim, o yüzden kusuruma bakmayınız. Bugün otuz Nisan güneş tutulmasından bahsedeceğiz. Boğa burcunda uranüsyen bir güneş tutulması, inanılmaz önemli bir güneş tutulması. Hadi hep beraber videoya geçelim. Ee, bu tutulma aslında birçoğumuza inanılmaz güzel şeyler getirecek. Hatta yıl içerisinde bulabileceğimiz en iyi tutulmalardan bir tanesi. Bu bir güneş tutulması olacak ve güneş tutulması on derece Boğa burcunda kendisini gösterecek. Özellikle bu derecenin kendi içerisinde de derin manalar var ve gökyüzündeki semboliklerin de bir arada okunduğunda çok aşırı derecede derin manaları olduğundan bahsetmek istiyorum. İlk önce bu tutulmanın birçok kişiye evlilik getireceğini söylemek istiyorum. Özellikle doğum haritası müsait olanlar, yani bu tutulmanın özellikle haritanız müsaitse, haritanızda iyi göstergeler varsa birçokları evlenecek, birçokları ruh eşlerini, aşklarını, hayatındaki tutkuyu, hayatındaki romantik keyfi bulabileceği anlar yaşayacakmış gibi gösteriyor. Özellikle dünya genelinde evlilik temelinin, evlilik olayının çok fazla artacağını söyleyebiliriz. Burada kavuşmuş olduğu bir yıldız var. Tutulmanın, biz buna Şedir yıldızı diyoruz. Aslında bu yıldızın dünya astrolojisinde çok derin manaları yokken bir yandan kişisel haritalarında bu yıldızı olanlar uyanmaya başlayacak ve özellikle bu yıldız çok büyük tutkulu aşklarla, aşklarla alakalıdır ama uzak mesafe ilişkisini de kendi içerisinde barındırır. Yani bu tutulmayla beraber uzak mesafe bir ilişki başlayabilir. Bir kişiye aşık olursunuz. Özellikle erkek olan, eril olan taraf bir kişiye aşık olur ve o kişiye ulaşamamaktan kendisini kötü hissedebilir. Dişil taraflara ise, yani daha çok kadınlara ise daha fazla teklifin geleceğini, daha fazla insanın onlarla beraber olmak isteyeceğini, kapılarından belki de çok fazla mesaj geçeceğini anlatan kombinasyonlardan bir tanesi. Özellikle tutulmanın yöneticisi olan Venüs yirmi yedi derecede, yirmi yedi derece Balık burcunda Venüs'ün yüceldiği derecelerden bir tanesidir. Ekstra olarak da Jüpiter gibi destekleyici bir e, gezegenle kavuşuyor. Bir yandan da Neptün'le kavuşuyor. Bunu adeta bir cennet göstergesi olarak görebilirsiniz. Çünkü bu tutulmadan sonra gelecek tutulma, oradan bahsedeceğim, bayağı sıkıntılı bir tutulma. Ama bu tutulma inanılmaz derecede iyi özellikleri hayatımıza sokacak çok güzel bir tutulma olduğunu söyleyebilirim. Kişisel hayatlarımızda dediğim gibi birçok kişiye evlilik getirecek, aşklarında inanılmaz büyük bir ilerleme yaşanacak, ilham çok fazla artacak, yaratıcılık çok fazla artacak. Şifa ile alakalı problemleri olanlar birçok şifayla kendilerini kutsanmış olarak bulacaklar ve en önemlisi burada ruh eşleriyle alakalı bir durumun inanılmaz derecede tetikleneceğini düşünüyorum. Çünkü burada yüz on dokuz nolu Saros döngüsü içerisinde bulunan bir tutulma. Tutulmaların Saros döngüleri vardır. Bunlar bir ailedir. Ee, Batı'da buna e, Dragon Family derler, özellikle Alexander İmşeragic. Bir şekilde bir tutulma ailesi tutulma yapmaya başladıkça çok uzun süreler boyunca tutulmalar yapar. Ama yüz on dokuz nolu Saros döngüsünün neredeyse son tutulmaları. Son tutulmalar aslında bir şeyin sonlandırmak, artık bir şeye, e, anlam kazandırmak ve amacına ulaştırmakla alakalıdır. Ve bu tutulmanın kökenine baktığımızda ilk tutulmasını milattan sonra sekiz yüz elli yılında yaptığını görüyoruz ve o tutulma da Boğa burcunda ve yirmi yedi derece Boğa burcundaymış. Benzer bir şekilde Jüpiter'le bir kavuşumu varmış. Benim burada hissettiğim açıkçası bu tutulma özellikle reenkarnasyona inananlar için sekiz yüz elli yılından kalma bazı şeyleri, hatta o dönemden beri tekrar eden bazı tutulmalarla beraber ortaya çıkmış bazı hikayeleri tekrar ortaya çıkartabilirmiş gibi hissettirdi. Özellikle bu konuyu araştırmak isteyenler, ruh eşleri ya da, e, karmik eşlerle alakalı konular bu tarihlere bakabilirler. yüz on dokuz nolu Saros döngüsüne bakabilirler diyebilirim. Dediğim gibi uzak ilişkilerle alakalı bazı konuları da tetikleyebilir. Ee, uzaktaki insanların birbirlerine birden aşık olmasını tetikleyebilir ama bu aşktan şey, e, tutkusal bir aşktan bahsetmiyoruz biz burada. Tamamen ilahi, tamamen duygusal, tamamen fantezik, tamamen ideal bir ilişkiden bahsediyoruz. Bir şekilde insanların fantezilerinin tamamlanması, kendilerini o fantezi içerisinde bularak bir şeyi yerine getirmekle alakalı arzuların yoğunlaşmasıyla alakalı temaların çok fazla değişeceğini ve et, e, bir şekilde tetikleneceğini söyleyebiliriz. Burada diğer temalardan bir tanesi dünya genelinde ve özellikle de ülkemizde de parayla alakalı maddi değişimler yaşanacaktır. Ne demek? Elimizde tutmuş olduğumuz parada bazı şeyler değişecektir. Çünkü bu uranüsyen bir tutulma. Atıyorum paranın basıldığı kağıt değişebilir, maden değişebilir, paranın yapısı değişebilir. E, parayı kullanış biçimimizden ziyade paranın elle tutulur, gözle görülür yapısının değişmesiyle alakalı önemli bir kombinasyon var. Bunun dışında da e, elektronik paralar, işte bu blockchain teknolojisi, e, kripto paralar gibi olaylarla da alakalı önemli temaların birden ortaya çıkması, pik yapmasıyla alakalı konular olacaktır. Ama yükselir mi alçalır mı benim alanım değil. E, finansal astroloji, o konuyla alakalı net bir şey söyleyemeyeceğim. Parayla alakalı birçok şeyin değişeceğini söyleyebiliriz ve dünya genelinde aslında yer sarsıntıları, maden kazaları, bu tarz konular olacaktır. Çünkü Boğa burcu toprakla alakalıdır, doğa anayla alakalıdır. Uranüs de depremselliğiyle bilinen bir e, gezegendir. Dünya genelinde sarsıntılar olacaktır. Garip doğa olayları, garip doğa e, hareketliliği, hayvanlarda değişik dürtüler, hayvanların farklı hareketlenmesi genellikle boğa tutulmalarında gördüğümüz kombinasyonlardan bir tanesidir. Ticaretle alakalı konularda yoğun bir daralmanın görüleceği bir döneme doğru gidiyoruz. Ekstra olarak dünya genelinde aile yapısını değiştirecek bazı adımların atılacağını, bazı olayların yaşanacağını genel olarak söyleyebiliriz. Ee, ev içindeki bazı temalar da değişecek ve e, Birçok kişi hayatında tahmin etmedikleri yükselişler yaşayacaklar. Çünkü bu çok iyicil bir tutulma ve haritanız müsaade ediyorsa hem evlilik getirebilir, hem mal mülk getirebilir, hem para getirebilir, birçok şey getirebilir ama haritanızın detaylı bir şekilde incelenmesi gerekiyor. Size hangi etkilerin geleceğiyle alakalı. Bu tutulmanın derinlemesini incelediğimizde şöyle bazı semboller var. on derece üzerinde gerçekleşiyor. on derece Boğa burcunda. Bu özellikle e, hükümetlerle alakalı, devletlerle alakalı bazı konuların çok fazla ön planda olacağını, hükümetlerin özellikle maddiyat ve finansla alakalı hikayelerde atmış oldukları adımları belki de geri atacaklarını ya da revize etmek için bazı e, kararlar alacaklarını gösteren önemli semboller var. Tutulmaya Mars uyumlu bir açı yapıyor. Özellikle buradan ben şunu çıkartıyorum. Birçok kişi hayallerini gerçekleştirmek için içinde bazı e, tutkular hissedecek, bazı motivasyonlar hissedip bunlar için adım atmaya başlayacaktır. Ama genel olarak dünya genelinde insanların kendilerini birazcık daha miskin, birazcık daha oturaklı, birazcık daha harekete karşı dirençli hissedebilecekleri bir döneme girdiklerini söyleyebiliriz. Tutulmanın Sabian sembolüne baktığımızda çiçek serpen bir kadın olduğunu görüyoruz. Bu çok spesifik ve önemli bir semboldür. Çünkü dişil enerji tarafından kutsanmakla, kutsanmakla alakalıdır. Ve çiçekler aslında bolluk bereketi bir yandan çağrıştırsa da ben buna birazcık sevgiyi saçan kadınlarla alakalı sembolikler olduğunu düşünüyorum. Bir şekilde birçok kişinin kendi hayatındaki gerçek sevgiyi, gerçek aşkı, gerçek mutluluğu bulmak için adım atması ve bu konularla karşılaşmasıyla alakalı temaların olacağını söyleyebiliriz. Unutmayalım ki bu parçalı bir tutulma. O yüzden olaylar parça parça gelişecektir ve önümüzdeki yaklaşık bir yıllık döngü içerisinde bu tutulmanın etkilerini zaten biz yavaş yavaş parça parça hissedeceğiz. O tarihlerle de alakalı detay vereceğim. Ama bu parçalı bir tutulma olduğu için etkisini ilk başta ve tamamen göstermeyecektir. Bir başlangıç yapacaktır. Atıyorum otuz Nisan civarında birisiyle tanışırsınız. Aradan bir süre geçer, bir şeyler olmaya başlar. Ee, birden bir bakarsınız evlilik teklifi gelir gibi gibi düşünebilirsiniz. Tutulmanın yöneticisi olan Venüs yirmi yedi derece Balık burcunda. Venüs yirmi yedi derece Balık burcunda en çok iyi hissettiği ve en çok yüceldiği burçlardan bir tanesi. Jüpiter kendisini çok iyi hissediyor. Neptün zaten burada yönetici. İnanılmaz güzel bir kombinasyon. Bu kombinasyonun tutulma yöneticisi olması aslında önümüzdeki altı aylık süreç içerisinde Covid'den tamamen kurtulacağımızın göstergelerinden bir tanesi. Ruh eşi, aşk, romantizm, fantezi, yaratıcılık, şifa, göksel yardım, gökten yardım gelmesi gibi temaların çok fazla artacağı bir döngü içerisine giriyoruz ve özellikle kendi içimizdeki gerçek şefkate doğru yaklaşacağımızı hissettiğimiz anlar olacaktır. Ama bu kuzeyli bir tutulma. Yani e, kuzey ay düğümü tarafında olan bir tutulma. Genellikle kuzey düğümlü tutulmalarda olaylar ilk başta istediğimiz gibi gitmiyormuş gibi gözükür. Sonrasından hayırlı bir yere doğru gider. O yüzden otuz Nisan civarlarında bir şeyler olmuyor gibi olabilir. Buna çok fazla takılmanızı istemiyorum açıkçası. Burada e, Jüpiter ve Neptün tam derece kavuş, pardon, e, Venüs ve Jüpiter tam derece kavuşum içinde olmalarına rağmen Neptün bunlara üç derecelik bir orbla kavuşuyor. Bu şiirler, şarkılar, yazılacağını anlatır. Ekstra olarak iletişimle alakalı konularda sisler, puslar, düşüncelerin dağılması gibi hikayeler olabilir. Sularla alakalı bazı sıkıntılar yaşanacaktır. Müsilaj probleminin tekrar ortaya çıkması olabilir. E, ya da denizlerden gelebilecek bazı sıkıntılı süreçler olabilir. Bol yağışlardan dolayı toprakların sıkıntıyla uğraşması gibi hikayeler kendilerini gösterebilirmiş gibi hissettirdi. Özellikle yirmi yedi derece balık burcunun Sabian sembolüne baktığımda ise dolunay altında verimli bir bahçe olduğunu gö- gösteriyor sembol. Bu bana şunu hatırlattı açıkçası, önümüzdeki süreç içerisinde tarımla alakalı konular dünya genelinde çok fazla önem kazanacakmış gibi hissettiriyor bana açıkçası. Türkiye'ye odaklanırsak eğer, burada şöyle bazı durumlar var. Bir şekilde e, tutulmanın haritasını açtığımda yükselenin yirmi yedi derece yay burcu olduğunu görüyorum. Yine yirmi yedi derecenin bir etkisi var açıkçası. Özellikle burada bulunan bazı yıldızlar Türkiye içerisinde bazı kişilerin prestij kaybedeceğini anlatır. Dinle alakalı bazı konulardan dolayı ülke içerisinde ufak tefek karışıklıklar çıkabileceğini de anlatan bir kombinasyon var. Türkiye haritasının on birinci evine denk geliyor. Bu meclis, sivil toplum kuruluşları, başkan yardımcıları, dernekler, halkın umutları, ülke dost, ülkenin dost olduğu kesimlerle alakalı olayları anlatır ve bu olaylarda inanılmaz derecede hızlı, ani ve beklenmedik değişimler yaşayacağını anlatan bir kombinasyon var. Türkiye haritasının on birinci evi üzerindeki Lilith üzerinde gerçekleşecek bu tutulma. Bu sebepten dolayı meclis, meclis içerisinde inanılmaz garip bir entrika, bir skandal, insanların birbirleri arkasında konuştuğu görsellerin önümüzdeki süreçte karşımıza gelebileceğini anlatıyor. Bu sebepten dolayı meclis içerisindeki karışıklıkların, meclis içerisindeki entrikaların özellikle hükümet başkanları ya da devlet yöneticilerine birazcık zarar verebileceği bir dönem üzerinde olduğumuzu gösteren kombinasyonlar var. Çünkü tutulmanın yöneticisi ülkemizin haritasının onuncu evine denk geliyor ve bu ev özellikle hükümetin itibarıyla alakalıdır. Devlet başkanıyla alakalıdır. Bu alanlarda bazı karışıklıklar çıkabilir ya da meclis içerisindeki çatışmalardan dolayı ülke yöneticisi bir şekilde kendisini zor durumda bulabilirmiş gibi hissettirdi Türkiye açısından baktığımızda. Özellikle yönetici parti perspektifinden baktığımızda sıcak bazı gelişmelerin yaşanabileceğini gösteriyor ve ülke içerisinde ünlü ya da tanınmış kişilerin skandalvari olayları ortaya çıkabilir. Bu sadece siyasi alanda değil, genel olarak ünlülerle alakalı, selebritilerle alakalı bir alanda olabilir. Skandalvari olaylar, bir kumar skandalı, bir e, cinsel skandal ortaya çıkabilirmiş gibi hissettirdi bana genel olarak harita. Burada e, eskiden verilmiş olayların, eskiden verilmiş olan bazı kararlardan geri döneceğine dair e, bazı sembolikler var. Genel olarak baktığımızda geçmiş bazı davaların tekrar açılması, tekrar gündeme gelmesiyle de alakalı önemli kombinasyonlar var. Meclis içerisinde bazı gerilimler olabilir. Ülkenin zaten enflasyonla alakalı sıkıntısından bahsetmeye gerekiyor. Çünkü zaten bir sonraki tutulmada bunlarla alakalı detaylı de, e, detay vereceğim. Daha detaylı bir şekilde konuşacağız. Bu tutulmanın ekstra bazı temaları var. Bu temalar birazcık garip açıkçası. Birazcık onlara girmek istiyorum. Çünkü kolluk kuvvetleriyle alakalı, yani polisler, iç e, güvenlikle alakalı konularda gerilimli günler yaşanabilirmiş gibi hissettirdi bana harita. Özellikle din insanlarıyla alakalı şaşırtıcı gelişmeler yaşanacaktır. Benim burada hissetmiş olduğum FETÖ davasının tekrar gündeme gelmesi ya da Fethullah Gülen'le alakalı tekrar bazı olayların ortaya çıkmasıyla alakalı temalar kendisini gösterebilirmiş gibi hissettirdi. Türkiye içerisinde yine düğünlerle alakalı bir artış yaşanacaktır. Ee, burada dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi tarlalarda, bahçelerde, özellikle tarımla alakalı alanlarda bitkileri etkileyebilecek bir rahatsızlığın ortaya çıkması söz konusu. Bu pasla alakalı ya da paslanmakla alakalı bir rahatsızlık olabilir. Bitkilerin birçoğunu bulaşıcı olarak etkileyebilecek bir hastalık, bir rahatsızlık olabilir. Selle alakalı bazı durumlardan dolayı e, toprakların bereketsizleşmesi genel olarak görülebilir, e, gözüküyor haritayı, haritaya detaylı şekilde baktığımda. Bir dini mekanın tapınaktan tekrar eski hale dönmesi ya da bir tapınağın, hani bu illaki Müslümanlık ya da İslam'la alakalı bir şey olmayabilir, bir e, kilise olabilir, bir tapınak olabilir, eski bir mabet olabilir, bilemiyorum ama dini bir yerin yenilenmesi ya da başka bir şeye dönüştürülmesiyle alakalı olaylar olacaktır genel olarak ülkemizde. Burada ekstra olarak detaylardan bir tanesi bir seri katil ortaya çıkabilir gibi hissettirdi bana. Çünkü bazı sembolikler bunu gösteriyor. Hani bu nerede çıkar, ülkemizin hangi şehrindedir, ne olur bilemiyorum. Ama bir seri katilin ülkeyi birazcık germesi ya da birazcık etkilemesiyle alakalı temalar kendisini gösterebilirmiş gibi hissettirdi. Nesli tükenmiş bir hayvanın Türkiye'de tekrar ortaya çıkması ya da bunu dünya genelinde de yayabiliriz. Nesli tükenmiş bir hayvanın ortaya çıkması. Yani bilemiyorum nasıl bir hayvan çıkar, nasıl bir şey çıkar ve bununla da alakalı bir temanın olabileceğini gösteren kombinasyonlar var. Büyük ve tutkulu aşklardan zaten bahsetmiştik. Av yasağıyla alakalı bir durumun gündeme gelmesi ve bu süreçten dolayı, bu olaydan dolayı birazcık sosyal medyada olayların karışması yaşanabilirmiş gibi hissettirdi. Bir fabrikanın nehri zehirlediği için e, yine bir gündem olayının çıkması yine bu tutulmanın içerisindeki temalardan bazıları. Bu tutulma dediğim gibi bir parçalı tutulma olduğu için dönem dönem etkilerini gösterecek ve en büyük etkiyi aslında otuz Nisan civarında, ikinci büyük dalgayı ise altı Haziran'da en büyük etkilerinden bir tanesini gösterecek. Parçalardan bir tanesi tamamlanacak diyebiliriz. O yüzden altı Haziran civarına dikkat etmek lazım. Ardından gelen tarihlere baktığımızda ise on altı Haziran civarında kendisini gösterecek tekrar. iki Temmuz civarında özellikle bu bahsetmiş olduğum haberler ortaya çıkabilir, kendisini anlatabilir. on üç Temmuz civarında tekrar tetiklenecek. on dokuz Temmuz civarında bu sefer daha alevli ve daha e, Sıkıntılı olayların olabileceği bir döngü bu. on dokuz Temmuz birazcık daha sert olaylar yaşanabilir. Biraz daha bu tutulmanın sıkıntılı olarak bahsettiğim temaları kendilerini gösterebilirmiş gibi hissettirdi. Benzer bir tetiklenme yirmi dört Temmuz'da gerçekleşecek. iki Ağustos'ta tekrar bir tetiklenme var. on dokuz Ağustos'ta tekrar bir tetiklenme var. yirmi beş Eylül önemli bir tetiklenme tarihi yine bu tutulmayla alakalı. yirmi beş Eylül civarında özellikle ülkemizde bazı hareketli olaylar yaşanabilir. Kişisel hayatlarınızda da bazı şeylerin sonuçlandığını, bazı şeylerin ortaya çıktığını gördüğünüz bir tarih olabilir. Dediğim gibi yirmi beş Eylül tarihinde ve en önemli tarihlerden bir tanesi açıkçası otuz bir Ekim civarındaki tarih. Burada da yine bahsetmiş olduğumuz tutulma kendisini tetikleyecek. Burada da aslında olayların sonuçlandığını, sonlandığını, netleştiğini, daha görünür olduğunu göreceğimiz bir tarih olduğunu söylemek istiyorum otuz bir Ekim. Ama bu tarihlerden en önemlisi altı Haziran ve on dokuz Temmuz olacaktır. O günlerde daha hararetli, daha olaylı, daha kendisini gösteren hikayeler yaşanacaktır genel olarak baktığımızda. Açıkçası hayırlı bir tutulma birçoğuna evlilik ve mutluluk getirecek. Şimdi burcunuza ve yükselen burcunuza göre etkilerine bakalım. Şimdi e, koçlar ve yükselen koçlara baktığımız zaman açıkçası bu etkiyi ikinci evleri üzerinden alacaklar bu tutulmayı. Bu tutulma ikinci evleri üzerinden olacağı için bir şekilde maddiyatla alakalı, parayla alakalı, hanelerine giren tüm paralarla alakalı yeni beklenmedik ani olaylar yaşanabilir. Önümüzdeki bir yıllık süreç içerisinde bu konuların tekrar gündeme geldiğini, tekrar tekrar konuşulduğunu, parçalı parçalı olaylar yaşadıklarını hissedebilirler. Tutulma yöneticisi on ikinci evde olduğu için maddiyatla alakalı içsel durumlarının ya da genel hanelerindeki durumlarının içsel dünyalarında bazı gerilimleri ya da sıkıntıları sebep olabileceğinden bahsediyor. Ama bunların hepsi şifalanmak ve sizi dönüştürmek için yaşanacağını genel olarak söylemek istiyorum. Boğalar ve yükselen boğalar direkt olarak üzerlerine alıyorlar etkileri. Bu yüzden birinci evlerinde yaşanacak bu tutulma boğaların karakterlerini baştan aşağıya değiştirebilir. Kadersel olarak kendilerini yeniden e, tanımlamak isteyebilirler. Dış görünüşlerinde ani bir değişim olabilir. Sağlıklarına dikkat etmeleri gerekiyor genel olarak. Yani içsel olarak e, hayatlarında garip bir deprem süreci yaşıyorlar. Çünkü bir şekilde bir şeylerin değiştiğini, bir şeylerin değişmesi gerektiğini hissediyorlar. Ve önlerine şaşırtıcı, beklenmedik ani konular çıkabilir. Özellikle aileleriyle alakalı bir durumun kendi üzerlerine kaldıklarını hissedebilirler. Burada tutulma yöneticisi on birinci evlerinde olacak. Bu sebepten dolayı arkadaşlar ve aileyle, e, yakın çevreyle alakalı konularda yeni durumlar e, söz konusu olacaktır. Kendilerindeki bu değişimlerin en büyük etkilerini ve desteklerini arkadaşları ve yakın çevrelerinden alacaklarını genel olarak söyleyebiliriz. Burada ikizler ve yükselen ikizlere baktığımda ise Tutulma etkisini on ikinci evlerin üzerinden alıyorlar. Bu içsel dünyalarında beklenmedik bir gerilim yaşayacaklarını hissedebilirler. Bir şekilde biraz daha yalnız kalmak isteyecekleri, biraz daha yalnızlığa çekilebilecekleri bir dönem, özellikle ikizler ve yükselen ikizler için. Bir şekilde kendilerini biraz daha depresif hissedebilirler. İçsel bir gerilim, içsel bir çatışma, içlerinde bir şeylerin değiştiğini ya da başkalaştığını hissedebilirler. Kendilerini birden e, ya ben ne yapıyorum, nasıl bir insan oldum, birazcık içime çekileyim gibi inzivavari süreçler içerisinde bulabilirler. Aslında bunlar, bu durum onlar için çok destekleyici çünkü bir şekilde bu içe dönüş süreci, kendilerini fark etme süreci özellikle kariyer hayatlarında önümüzdeki süreçte onlara bayağı destek atacak ve yardım edecek konuların ortaya çıkmasını sağlayacaktır genel olarak. Yengeçler ve yükselen yengeçler etkiyi genel olarak on birinci evleri üzerinden alacaklar. Arkadaş ve toplumsal çevre e, alanından alacakları bu etkiyi bir şekilde arkadaşlarıyla alakalı konularda yeni bir durumun, yeni bir hikayenin, bir şeylerin aniden değiştiği durumların yaşanabileceğinden bahsediyor. Arkadaşlarından bir tanesi e, ayrılabilir ya da bir şekilde yeni bir arkadaş grubu, yeni bir topluluk, yeni bir e, alanda kendilerini bulabilirler. Bu alandan açıkçası destek alacaklarını söyleyebilirim. Buradaki değişim, arkadaşlarıyla alakalı değişim hayat görüşlerini çok fazla yükselteceği için özellikle yurt dışı ile alakalı bir durum bekliyorsanız, mahkemelerle alakalı bir durum bekliyorsanız ya da hala öğrenci olanlar üniversiteyle alakalı destek alabilecekleri bir döngü içerisine girdiklerini söyleyebilirim. Aslanlar ve yükselen aslanlara baktığımızda onuncu evleri üzerinden alacaklar ve onlar için gerilimli bir süreç. Niçin gerilimli bir süreç? Önümüzdeki döngü içerisinde kariyer hayatlarında ani ve beklenmedik değişimler yaşanabilir. Bu bir terfi de olabilir. Bu işle alakalı ya da patronlarla alakalı beklenmedik olayların canlarını sıkması da olabilir. Onlara destek alması da olabilir. Açıkçası haritalar burada çok önemli. Çünkü kişisel haritanızda bir derecelik bir değişim bambaşka bir etki yaratabilir. Çünkü e, tutulma yöneticisi sekizinci evlerinde bulunuyor. Bu e, mirasla alakalı güzel bir destek alabileceklerini de anlatabilir. Bir yandan da hayatlarında krizli bir süreç yaşayacaklarını da gösterebilir. Aslanlar için birazcık dengesiz bir süreç. İki etkiyi de bir arada yaşayabilirler. Mirasla alakalı, kredilerle alakalı güzel şeyler gelirken bir yandan hayatlarında ufak tefek krizlerin de olabileceğini düşünebiliriz burada genel olarak. Başaklar ve yükselen başaklara baktığımızda etkiyi dokuzuncu evleri üzerinden alacaklar. dokuzuncu evleri üzerinden aldıkları için bir şekilde okul okuyan, üniversiteyle alakalı bağlantılı olanların büyük bir değişim yaşayacağını söyleyebiliriz. Mezun olabilirler ya da okullarında değişik bir durum olabilir. Mahkemeyle alakalı ya da yurt dışı ile alakalı konulardan beklentileri olanlarsa beklenmedik, ani, şaşırtıcı değişimler yaşanacağını söyleyebilirim. Ama bu şaşırtıcı değişimler özellikle ilişki hayatlarına inanılmaz derecede iyi yansıyacak. Bu onlara bir evlilik de getirebilir. Bu onlara bir e, ilişki de getirebilir. Yeni bir insanın hayatlarına girmesini de sağlayabilir açıkçası.
Teraziler ve yükselen terazilere baktığımızda ise etkiyi sekizinci evleri üzerinden alacaklar ve yöneticisi de altıncı evde olduğu için terazi burçlarının önümüzdeki süreçte birazcık kendilerine dikkat etmeleri lazım. Çünkü sekizinci ev krizlerle ve değişimle dönüşümle alakalı bir evdir. Her zaman insanoğlu dönüşümden ve değişimden kaçar. Bu sebepten dolayı hayatınızda garip konular kendilerini gösterebilirler. Özellikle mirasla alakalı, e, kredilerle alakalı, borçlarla alakalı konular kendilerini birden ortaya çıkartabilir. Ve bu e, yeni ve şaşırtıcı durumlarla uğraşmaya çalışırken kendilerini yorgun, argın, bitkin hissedebilirler. Sağlıklarına dikkat etmeleri gerekiyor. Genel olarak bahsettiğim tarihlerde hem tetiklenme tarihlerinde hem de tutulma tarihinde. Çünkü yönetici altıncı evde. Bu haritalarındaki gezegen kombinasyonları eğer uygunsa çok iyi bir ameliyatın ardından inanılmaz güzel olaylar yaşamak da olabilir. Özellikle ameliyat bekleyenler için. Ama e, sıkıntılı süreçlerde zorlayıcı bir rahatsızlıkla da karşılaşmayı anlatabilir. Bu sebepten dolayı haritalara detaylı bir şekilde bakılması gerekiyor. Akrepler ve yükselen akrepler etkiyi yedinci evleri üzerinden alacaklar. Özellikle bekarlar için muhtemelen büyük bir evlilik geliyor. Evli olanlar için bir çocuk geliyor. Ya da bir şekilde e, eşlerle alakalı, partnerle alakalı yeni, ani, şaşırtıcı olayların yaşanacağını söyleyebiliriz. Çünkü akrepler net bir şekilde evlilik, partnerler ve ikili ilişkilerle alakalı alandan bu etkiyi alacaklar. E, eşleriyle alakalı beklenmedik konular gerçekleşebilir, yaşanabilir. İşte atıyorum eşinizin hayatında yeni bir durum olmuştur. Bu durum sizin hayatınızı da etkileyecektir gibi gibi hikayeler birden ve ani bir şekilde ortaya çıkabilir. Ama bu e, eşinizin hayatında etkileyen sıkıntılar ya da ani değişen durumlar çocuklarınızın hayatını da etkileyecektir. Bekarlar içinse yeni bir evlilik muhtemelen kapıdaymış gibi gözüküyor. Çünkü hem ilişkilerle alakalı hane hem de aşkla alakalı hane çok güzel bir şekilde tetikleniyor. Özellikle e, hamile kalmayı bekleyen ya da bebek isteyen ya da e, çocukla alakalı bir deneyim isteyenler için bu alanda destek olduğunu söyleyebilirim. Ama kişisel haritalarınız çok çok daha önemli olacak. Gezegenlerin açıları bizim için çok daha önemli. Yaylar ve yükselen yayların kombinasyonuna baktığımız zamansa altıncı evleri üzerinden alacaklar. Önümüzdeki süreç içerisinde e, ofis ortamı ve çalışma ortamında ani beklenmedik şaşırtıcı değişimler yaşanabilir. Hastalıklara dikkat etmeleri gerekiyor. Nasıl hastalıklar? Ani, birden gelişen, birden beklenmeden gelişen rahatsızlıklar yaşayabilirler. Ama bu konuyla alakalı dediğim gibi yine haritalarınız çok önemli olacaktır. Çünkü birebir haritalarda bambaşka şeyler çıkabilir gibi hissettiriyor bana. Ki genel olarak da öyle zaten. Tutulmanın yöneticisi dördüncü eve gireceği için benim hissiyatıma kalırsa muhtemelen ofis ortamıyla alakalı ya da çalışma ortamıyla alakalı beklenmedik ani değişimler kişilerin evleriyle alakalı, haneleriyle alakalı olaylara sebebiyet verecektir. İşte iş saatinde bir artıştan dolayı evinizdeki insanların bu durumdan çok fazla hoşnut olmayışı ya da bir şekilde iş, iş değiştirmeniz ya da kariyer değiştirmenizin ardından ev, evdeki insanların bunu çok beğenmesi ya da hoşuna gitmesi gibi bazı durumlar yaşanabilir gibi hissettirdim.
Oğlak burçları ve yükselen oğlaklara baktığımız zaman etkiyi beşinci evleri üzerinden alıyorlar. Çocukları olanlar çocukları üzerinden alacaklar bu etkiyi. E, çocuğunuz yoksa da aşk, flört, e, hayatınızla alakalı beklenmedik ani değişimler yaşanabilir. Birden bir yıldırım aşkı, beklenmedik bir aşk, beklenmeyen bir hamilelik. Bu tarz konular yaşanabilir. Özellikle aşk hayatıyla alakalı. Birden birisiyle tanıştım, ona çok aşık oldum, yıldırım aşkı oldu, gözlerimizden birbirimizi alamadık gibi hikayeler duyabilirsiniz yükselen ve e, oğlak burçlarından. Buradaki etki açıkçası şöyle, çocukları olanlar ise çocuklarıyla alakalı beklenmedik ani değişimler yaşanacaktır ve bunun yöneticisi üçüncü evde olduğu için özellikle seyahatler çok fazla tetiklenecektir önümüzdeki süreç içerisinde. Sevgiliniz uzak bir ilişki başlıyordur. Uzak bir ilişki için yolculuğa çıkarsınız ya da bir şekilde sevgiliniz için bir yolculuğa çıkarsınız gibi gibi hikayeler kendilerini gösterebilir oğlak ve yükselen oğlaklar için. Kovalar ve yükselen kovalar bu etkiyi dördüncü evleri üzerinden alacaklar. Kovalar için birazcık gerilimli bir süreç. Niçin? Çünkü aile hayatlarında ya da kendi hanelerinde, evlerinde beklenmedik ani değişimler yaşanacaktır. Bu bir taşınmada olabilir, evle alakalı bir yer değiştirmesi olabilir, evin içerisindeki konularda, aileyle alakalı konularda beklenmedik ani şaşırtıcı değişiklikler önümüzdeki süreçte yaşanacaktır. Bu olaylar parça parça olacak dediğim gibi bu verdiğim tarihlere dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü ev içerisindeki değişimlerin özellikle kişilerin kova ve yükselen kovalar için e, maddiyatla alakalı alanlarına da etki edecek. Evlerindeki bir durumdan, ani bir değişimden dolayı bir yere para vermek zorunda kalabilirler. Ya da bir şekilde e, bir miras da kalabilir ve maddi olarak bir giriş, maddi olarak bir destek de alabilirler. Bu kişilerin haritalarına göre etkileri genel olarak değiştirecektir. Balıklar ve yükselen balıklara baktığımız zamansa etkiyi üçüncü evleri üzerinden alıyorlar. Muhtemelen balıklar bol bol gezecekler bu süreç içerisinde. Yeni bir seyahat, yeni bir destek, bir yolculuk, bir eğitim. Bu alanlardan çok fazla ani, şaşırtıcı, beklenmedik değişimler yaşanacaktır. Yani değişmez diyeceğiniz şey bile değişebilir özellikle balıklar için. Çünkü bu tutulma balıkları çok destekleyici bir şekilde etkiliyor. Yöneticilere baktığımız zamansa direkt birinci evde olduğu için balıklar için güzel ve şanslı bir dönemin başladığını söyleyebiliriz. Özellikle kişisel hayatlarında birçok alanda destek aldıklarını hem aşk hem aile hem e, işle alakalı genel olarak bir destek enerjisinin balıklar için hakim olduğunu söyleyebilirim. Çünkü üçüncü evlerindeki bu tutulma bir şekilde onları muhtemelen bir yolculuğa itecektir ve o yolculukta bir aşkla tanışabilirsiniz. O yolculukta size destek olacak bir insanla tanışabilirsiniz. O yolculukla beraber ya da alacağınız o eğitimle beraber kendinizi çokça geliştirebilirsiniz gibi kombinasyonlar olacaktır. Bu tutulmadan en çok şanslı etkilenecek burçlar Başak, Oğlak ve balıklar olacak. Bu sebepten dolayı balıklar güzel destekler alacaksınız. Önümüzdeki süreç içerisinde kendinizi birazcık daha kutsanmış, desteklenmiş hissedeceğiniz bir döngüye girdiğinizi genel olarak söyleyebilirim.
Evet, e, burçlar ve yükselen burçlar da bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakınız.